Arkadaşlar, bugün bonzi body ve WannaCry ve No Escape kapıştıracağız. Bilgisayarda sana bilgisayar yapmayı bilmediğim için telefonda Roblox girip Windows'un simülasyonu girdim. Harika. Tamam. Şimdi tamam, şifremiz neydi? Ben bu abimin adı. Ben değiştireceğim. 1 2 3 4 yapacağım. 1 2 1 2 3 4. Tamam. Arkadaşlar hadi gelin. İlk önce debug mode BIOS'a gireceğim bilgisayarın. Çünkü şu Kaan diye ve şifre saçma sapan durmasını istemiyorum. Evet. Öyle durmasını istemiyorum. Komut tıkla. Şimdi debug mode. Tamam. İlk önce şu neden böyle duruyor? Şunu bir kapatalım. Neden böyle duruyor ya? Ayarlardan bir düzeltmek isterim şunu. Bilgisayarım tamir et tuşu çalışmaz. Çünkü bilgisayarımda virüs yok. Ayarlar. İşte. Bilgisayarın verileri yok. İşlemcinin gücü. Bir yandan da hesap. Şifreyi değiştir ya. Şu ne? Bizim şifremiz olsun. Burayı kesiyoruz. Arkadaşlar şifreyi ayarlayabildim. Ama artık ayarlayamadığım şey kaldı. O da adımız. Bu ne? Program. Yükseltme mi? Soğutanı mı? Bilgisayarı soğuttuk. Hadi ne yap? Hadi. Ve bilgisayarı yeniden bak. Bilgisayarın işlemcisini soğuttuk. Ama bu bilgisayar ne oldu bu bilgisayara? Bu bilgisayara bir şeyler olmuş hissettim bakın. Bakın ekran gitti. Oğlum ekran gitti. Ne oluyor?
Hadi işlem soğukken biz de virüsleri indirelim. Bonzi body, no escape. İki tane no escape. What? Şuradan da Kara City'ye gidelim. İkisini de yükle abi. Bilgisayarın altını ettik şu an. İlk önce bonzi body. No escape. Yes. No deseydim de çalışacaktı. Ben de gelir. Evet, şu an bilgisayarda virüs var. Telefonda değil yani, bilgisayarda. Çünkü bu bir Roblox oyunu. Evet. Oğlum bilgisayar çöktü. Hem işlemciyi soğuttuk. Bu aradan da gelin ne yapalım biliyor musun? Bu aradan da işlemci ısıtacağız hadi. Hadi gel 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 gel. Bak ekran böyle oldu arkadaşlar. Hadi gelin şimdi de işlemciyi ısıtalım. Yansın işlemci. Debug mode'den düzeltebiliyorduk. Bunu. O bilgisayarım İngilizce yapmış galiba videoyu. Çünkü baksana debug mode'ye girerken şey girdi. İngilizce oldu. İngilizceydi galiba ya. Allah. Tamam, aktivite taramaları. Tamam. Aa bak bu sefer bilgisayarı kurtar yapamıyorum. Tam bilgisayarı yeniden başlat. Bakalım. İşlemci ısıttık. No Escape'i indirdik. WannaCry'ı indirdik. Bonzi Body'yi indirdik. Hem de arkasından işlemci ısıttık. 4 tane bir şey yaptık şu an. 4 tane tehlikeli. Aha. Bilgisayar bayağı çöktü.
Çünkü cam gibi parçalayabiliyoruz. Örneğin kapı kısmı. Bu nedenle başlığı kendi kendinize ayarlamanın ve çerçevenizin üst kısmıyla
Performans.
hızlı bir yolu kalınlığı önce
Oha. Diske bakayım. Oo, disk gömmüş. İşlemciye bakayım. İşlemci şu an 69 kullanıyor.
Hallettim bile.
Eyvah, öldü bilgisayar. Bazı
Bu çiviler hepsini sabitliyor.
İşte bu kadar.
Your computer. No escape. Bana no escape diyor. Çünkü bilgisayara no escape indirdiğim için bilgisayarın ismi de değişti.
İşin en kolay yanı olan çerçeveleme işi.
Ben bir virüs müyüm? Hı? Aha. Aha. İşlemci ısındı. 15 saniye bilgisayar gitti. 15 saniye sonra bilgisayar gidecek. Ne olacak? Aa! Ya. 15 saniye çok. 15 saniye geçmedi ki daha. Ya abi o ekran kırmızı mı oldu, ben bir gördüm. Televizyona bakıyordum çünkü.
Sesini hemen
Aa, No escape olduğu için her şey tersi dolandı. Allah'ım ben ne yaptım? Ben ne yaptım? İşlemci ısıtmamalıydım. Virüsü görecektik ya. <laughs> Ama neyse. Sonuçta bilgisayarı kurtarıyoruz. Debug mode. Şimdi de
Projesinin çok gerisinde olduğu açıkça görünüyor.
book
Ekibimi atölyeden buraya getireceğim.
mode. Şöyle mi? He tamam. Bak ismim bile değiştirmiş. Altta no escape yazıyor.
Kulübeyle uğraşmam gerekiyor. Tek başına halledebilir misin? Halledebilirim. Tamamdır. O iş sende. İşi yarıladım.
Bonzi body virüs müsün bile diyebiliyorum. Aa bak şu an bilgisayarı tamir et var. Şu an bilgisayarı tamir. Scan diyor. Debug mode'yi tekrar yaparsam. Help yaparsam. Help. Aa, bana scan yazmam istiyor. Sıcan. Bu ne be? Scan yani. Bu ne be? Arkadan çık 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 ses çıkıyor, duyuyor musun? Bu ne ne?
Tavuk dönsün beslenmek için haftada en az 4 kez görün.
Evet. Oha! WannaCry'ı söyler mi burada?
Kurtarma sistemi. Kurtar, kurtar, kurtar. Belirli bir parça onar dedim. Continue dedim. Ve hadi kurtar, kurtar artık. Kurtarmak istiyorum şu bilgisayarı. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yükleniyor. Problems falan yazıyor. Ne yazıyor be? Arkadan yine fuf diye ses çıkıyor. Restantik. No escape. <gasps> No escape yazıyor. Bak, no escape. Galiba silmedi. Uh-oh. Çünkü no escape, no escape falan yazıyordu. İnşaat var da merak et. Bizim burada inşaat oluyor şu an. Bizim burada hep inşaat oluyor. Hadi yüklen artık. Bu yükle kadar ben geliyorum. Aa, yüklendi galiba. Tamam. Yüklen. Yüklen. Al yine işte. Bilgisayar gitti galiba. Geçmiş olsun bilgisayar. Geçmiş olsun bilgisayar demeyelim bence. Geçmiş olsun Roblox diyelim. Hadi. Geçmiş olsun Roblox. Ay işte. Bilgisayarı kapat var. Debug mode git var. Kompletleri gör diyor. Neyse. Debug. Debug. 2'den geriye sardım şu an değilim. Çünkü 2 yazmış olabilir. Ya bilgisayarı silmek mi gerek? Tekrardan tarın. Scan Repair. Şuradan mı yapıyoruz? O hala tarısın.
Arkadan diye ses çıktı. Buradayken scan bitti. Şu an buraya girdiğimiz için scan bittiği için oradan buraya diye ses çıktı. Arkadaşlar evden tıt diye ses geldi de o bir şey değil, televizyondan geldi ev. O da bir şey değil arkadaşlar.
Üvey babası gelecektir.
Hayır. Oha. Oha, bütün kişi bana, herkes bana
Alaska'da hiçbir zaman
performans, sadece yanımda performans kalacak.
Sebebi ağaç çatımıza uyum sağlayıp üzerine yağan karların sıyrılıp yere düşmesini sağlamaktır. Bu serayı bitirebilmek için daha fazla oduna ihtiyacım var. Birkaç eski oduncuyu çağıracağım bayan ve Tyler bana ihtiyacım olan
Arkadaşlar bu ne diyor? Galiba ben virüsüm mü diyor. Evet arkadaşlar. Amacımız çok kolay arkadaşlar. Oyundan çıkıp girmek ama ben saf olmadığımdan dolayı, korkak olmadığımdan dolayı antivirüs uygulamasını indireceğiz. Evet, bence mantıklı. Virüslü virüslü oyun mu indir? Oyun oynasak bence. Arkadaşlar hastayım. Söyleyeyim bunda yorumlarıma geçmiş olsun yazın.
Kesinlikle öyle.
Oğlum,
Tyler'ı evine getirip bu çiftliği tamamlamanın
neyi tıklıyorduk? Ya bu buradan değildi, şuradandı. Ya yanlışlıkla Penk'e girdim. Pancık. Neyse şunu yükle.
Tyler da atölyede Matt'e yardım ediyor.
Şimdi daha sonra şey yüklenecek. Yüklen hadi.
Evet. Keşi gördüm.
Yüklensene.
Bir de abisi var.
Yüklensene. Galiba heh.
Oğullarım.
Oğlum şu yanlış yüklenmiş.
Seviyorum. Oğulların ne düşünüyor? Bence onlar da Bu yüzden devam etsin.
Scan tara. Tara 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 tara. Muhtemelen WannaCre silinmeyecek. Çünkü WannaCry bu karşı güçlü. WannaCry'ı ondan... Evet.
Monte etmeye başlayınca
Evet. Bonzi body virüsmüş. Bonzi body virüsmüş.
ama buna yeterli var.
Bonzi body virüsmüş. Çünkü 3 virüs tespit edildi diyor. Delete. Sil. Birazcık da mini virüs olsaydı. Mini virüs yok galiba. Galiba güçlü virüs yüklediğimizden dolayı mini virüs yok.
Harika oldu.
Neden bir şeyler ters gitti? Çünkü daha NoEscape'i Microsoft Edge'den de silmedik ya. Nasıl unuttum ben bunu? Hepsini şimdi tekrardan mı yapacağım? Harika. Aa, uğraşmama gerek kalmadı. Direkt girdi bilgisayara. Alo, he. Bak error diyor.
Serayı bitirdik sayılır. Havalandırmayı monte ettim. Tada!
Enara yüklendi. NoEscape'e yüklediğimde bunlar neden yoktu? Galiba NoEscape bug'a girdi. NoEscape bu virüs nasıl bug'a girsin ki? Galiba oyun bozuldu. Evet. Ya bilgisayarı kurtaracağım dedim. Ya ben Microsoft Edge'den salak şey silmemişim ya. Soft PG.
Yemekte her şey hazır.
Sil.
Bir hafta önce
Bunu da sil.
çökmüş bir serası ve hayvan istilasına uğramış bir bahçeleri vardı. Misty Artiki takımı yeni bir sera inşa etti ve bahçelerini de
WannaCry'ı nasıl sileceğim? Ama WannaCry'ı şöyle silebiliriz. Bak Microsoft. Dur, kaç saniyemiz kalmış bilgisayar yok edilmesine. Neyse 24 saat vardı. Yani bir gün. Neye panikleniyorum ki?
Malzemelerini ben yapalım. Yeni bir sera. Güneş güney tarafından
Şimdi biz gidelim. Ne yapacağız?
yere düşecek. Şuna bak, sence bir geyik bunun üzerinden atlayabilir mi?
Deme. Microsoft Edge'ye gideceğiz.
Bir geyik olmalı. Geyiğin çok atletik olması gerekecek.
Aa, bonzi body üzüldü. Neden üzüldü?
Geçici çadırlar yok.
Ne yaptım ben?
Ev sayesinde
Oğlum git artık. Aa bak benim bir bazı uygulamam çalmış.
öyle değil mi?
Oğlum ne? Oğlum galiba birileri WannaCry NoEscape'i fakeledi galiba. Ha galiba harbi hackledi la. Evet arkadaşlar, sil dedim virüsleri. Bu arada bonzi body de bir virüs.
Aile üyeleri
Ve evet.
Proje tamamlandı ve
Evet. Bonzi body silmedi. What? Arkadaşlar virüsü sildiğimize göre oğlum bu dosyalar ne be? Bunlar ne? He.
Var gücüyle çalıştı.
Arkadaşlar bilgisayarda virüs sildi de pek problemler çözülmemiş. Onu siz boş verin. Evet arkadaşlar, videomuz da burada sona geldik. Görüşürüz. Bye bye.